Vakıfbank mobil uygulama üzerinden trafik cezası ödeme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle telefonunuzdan Vakıfbank mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ altta bulunan tüm işlemler butonu, daha sonra ödemeler butonu, vergi, ceza ve icra butonu ve sonrasında trafik cezası işlemleri butonlarını takip ederek ilerleyin. Karşınıza gelen sayfada sorgulama türü butonuna tıklayarak borç sorgulama ve beyanlı ödeme seçeneklerini göreceksiniz. Borç sorgulama butonundan daha önceden ceza almış borçlarınızı görüntüleyebilir. Ödeme işlemleri için beyanlı ödeme butonuna tıklayarak ilerleyin. Ve son açılan sayfada sizden kişisel bilgilerinizi isteyecektir. Burada kimlik türü, isim soyisim, T C kimlik numarası ve ceza alan aracın plaka gibi bilgilerini giriş yaptıktan sonra en altta yer alan devam butonuna tıklayarak işleminizi bu şekilde sonlandırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.